Selamlar arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Bugünkü videomuzda e, bir eser metronoma nasıl oturtulup ona göre nasıl aranjeye başlanır onu öğreneceğiz. Yani aranje yapmak için eserin metronomda olması gerekiyor. E, bir eserimiz geldi. E, o eserimizi aranje yapacağız. E, Osman abimiz de okuyacak.
Evet.
Osman Sayan. Arabesk sevenler varsa aranızda Osman Sayan sayfasına gidip oradan onun eserlerini dinleyebilirsiniz. Gayet güzel eserler var. Çalışmalarını hep birlikte yaptık.
Evet.
Stüdyomuzda yapıldı çalışmaları. Evet, Mehmet Kurtoğlu abimize ait bir eserimiz bu. Osman abi e, seslendirecek. Tabii önce aranjesini yapacağız ama eser metronoma nasıl oturtulur, o nasıl metronom bulunur, e, gelen pilot sesten nasıl oluşturulur onu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle eserimizi dinleyelim. Evet, şarkı bizim eserimizin pilotuna uygun değil. Yani pilot olarak kullanacağız bunu. Eserimizin metronomuna uygun değil. Önce bir eserde herhangi bir metronom var mı yok mu? Studio One yedideki yeni bir özellik bu. Sağ tıklayıp sese, sağ tıklayıp şurada Detect Tempo deniyor. Onun yeri şurada bir yerde olması lazım. Eğer bulamazsanız audio içinde Detect Tempo'yu bulabilirsiniz gördüğünüz gibi. Basıyoruz. Bakalım metronomu var mıymış? Oturmuş mu içine? Şuradan. Evet, şurada sol üst tarafta gördüğünüz gibi yüz otuz olduğunu söylüyor metronomun. Şimdi şu eserin e, güm kısmı diyelim biz ona. İlk gümünü yerine oturtmamız lazım. Şu çizgiye metronomu oturttuğumuz zaman, tabi bu biraz kaymış gibi şöyle olması lazım da. Evet, şimdi bu şekilde oturdu. Gördüğünüz gibi geri alıyorum. Kendisi programın e, başlangıç noktası olarak e, burayı işaretledi yalnız. Gördüğünüz gibi orası değil. Şu sarı arkadaşa şöyle şuraya getirirsek yeterli. Yani ufak tefek milimetrik kaçacaktır. Çok önemli değil. Zaten sileceğiz bunu. Amacımız nedir? Bunu e, eserin içinde kullanabilmek. Şimdi yüz otuza getirelim. Metronomumuzu buraya yazdık. Bakalım ne oluyor. Dinleyelim şimdi. Şimdi şöyle bir de kontrol yapmamız lazım. Şurada time stretch var. Bu time stretch bir loop hazırladığınız zaman eserin metronomu nasıl değiştirirseniz değiştirin, o e, hazırladığınız loop'u o metronomu oturtmak e, işine yarar. Bunu kaldırırsak e, hani herhangi bir aksaklık var mı? Biz e, acaba şarkıyı e, metronoma oturttuk ama herhangi bir hızında bir problem var mı? Bazen şöyle bir sorun olabiliyor.
Gelen e, pilot ses kırk dört bin yüz hertz'te, bizimki çalışmamız kırk sekiz bin hertz'te ise birbirini tutmayacaktır. O hertz farkından dolayı metronomlu gelse dahi tutmayabiliyor. Aklınızda bulunsun, onu dikkat edin ona. Dikkat edin çünkü o sarkmadan dolayı bu time stretch oturduğunda siz atıyorum örnek eserin mesela biz demin o boştayken yüz yirmideydi. O otomatik metronoma oturmuştu. Şöyle time stretch olduğu zaman şöyle gösterelim. Ha, oturmadı burada. Bazen oturabiliyor, onu anlatmak istedim. Bazen oturmayabiliyor, sıkıntı yaratıyor. Yani metronomu gerçek metronomun dışına çıkmış olmayalım diye, sarkmasın diye bir e, durum. Evet. İleriye doğru gidelim bakalım, orada bir kayma var mı? Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir yöntem daha var. Her şeyi sıfırlayalım. Burası yüz yirmi olsun. Yine metronomsuz kaydırdık. Şu point'i de silelim hatta. Pardon. Point'i kaldıralım. Point'le bir işimiz olmasın. Orada dursun. Bu ikinci bir yöntem olacak. Manuel diyelim yöntem olarak buna. Metronoma oturmuyor. Eserin başlangıç noktası gümle giriyor. O da güzel. Bizim için bir avantaj. Bazen esli giren eserler oluyor. Şimdi ilk güm olan kısmı aldık, kestik böyle makasla. Bunun için klavyemizde End tuşu var. Hemen yön tuşlarının üzerindeki End tuşuna basıyoruz. Home tuşuna basarsak, daha önce kısa yolları göndermiştim diğer videolarımızın birisinde. Ee, şuradaki Home tuşu hareketi sağlıyor. Şu şekle gelirse normal mouse kontrolündeyiz. End tuşuna bastığımızda kesme tuşu, tekrar Home'a basarsak normal e, mouse hareketine gelir. Şimdi bu arkadaşı birinci ölçüye kadar yatıştırıyoruz. Şey, yanaştırıyoruz. <laughs> Yatıştırıyoruz. Uyusun biraz. <laughs> Şimdi
Olur böyle şeyler.
kliği kapatacağım. Önce eseri dinleyelim. Eser dört dörtlük bir eser. Eserin ikinci ölçüsünde durmam lazım. İkinci ölçüsünün gümünde duracağım. Orası benim ikinci başlangıç noktam olacak. Bir, iki, evet. İkincinin sonunda durduk. Demin yanlış tabir ettim. Sonunda durmamız lazım. Yani ikinci ölçünün bitimi birim, bizim üçüncü ölçümüzün başlangıç noktası. Şimdi bu metronomu şu şekilde kaydırırsam, basılı tutarak mouse'la basılı tutarak o üçüncü ölçüyü oraya getirmem lazım. Mouse'la metronom bölümüne geldiğimizde gördüğünüz gibi yüz otuzda oturdu zaten. Mouse'la yukarı aşağı, mouse'la basılı tutarak tempo bölümünde Bu ikinci ölçünün bitiş noktası ve bir üçüncü ölçünün bitiş noktasına bir, iki, üçüncü not, üçüncü ölçüye başlarkenki gümde durdurmuştuk. Sonra üçüncü ölçüyü buradaki yüz otuz metronom yazan yerle, yani daha önce bizde yüz yirmi yazıyordu, tekrarlıyorum şöyle. Biz onu yukarı doğru sarkıttık ta ki gelip oraya oturana kadar. Gördüğünüz gibi yüz otuz metronoma oturdu. Kliğimizi açalım.
Bu akşam çok
Evet. Metronomumuzun ikinci yöntemi bu. Şimdi e, bazen şöyle bir şey yapalım. Bizim metronomumuz yüz yirmi dokuz olmuş olsun. Gördüğünüz gibi en yakın metronomu oturttuğumuzu farz edelim. En yakın metronom bu olmuş oldu. Köşenin oturduğu yer. Ama halen oturmayan bir bölüm var. Size gelen pilot öyle oturmadı. yüz yirmi dokuz yaklaşık olduğunu farz ediyoruz. Tamam mı? Unutmayın, farz ediyoruz. Şimdi bir ölçü sayıyoruz. Şu an yüz yirmi dokuza ayarlayacağım bunu. Üçüncü ölçünün başlangıcını kesiyorum. Tekrar home tuşuna bastım. Burayı bu şey, buraya aldım. Ayırdım iki tane ölçümü. Burayı e, sündürdüm, çekiştirdim ya da çektim diyelim. Şimdi mouse'un bu I D Waveform'dan sağ alt köşesine geldiğinizde klavyedeki alt tuşuna, e, Windows klavyeli olan arkadaşlar unutmasın. Bendeki de Windows klavye ama Mac'te farklı çalışıyor. Siz Windows kullanacağınız için genelde soldaki alt tuşuna, alt G R olan değil, normal alt tuşunun üzerine basılı tutarsanız, dikkat ederseniz mouse'un şekli değişiyor. Basılı tuttum, şu an zamansal kaydırma yapıyor. Tekrar geri alıyorum. Biraz daha geniş olarak görün. Tam oraya oturtacak. Bunu loop olarak, zamansal olarak oturtmuş oluyorsunuz. Şimdi yüz yirmi dokuza göre çalacak bu. Evet, üçe geldik. Hafif kaçırıyor. Şuradaki ölçüye geliyorum. Yine sayıyorum. bir, iki, evet, üçüncü artık hani rakam olarak, isim olarak üç diyoruz tabii de atladığı için yine buradan kesiyorum. Buraya alıyorum. Tekrar alt tuşuyla yerleştiriyorum. İkinci parçamızı, partisini diyelim.
Evet, şurada da sarkacak. Evet. Şurayı alıyorum. Kestim. Ölçüye başına, ölçü başına yerleştirdim. Alt tuşuna basılı tutup sündürdüm. Bu tabi biraz zaman alan bir şey. Ee, önceden bu Studio One'daki Detect Tempo olmadan önce ben bu şekilde metronom oturtuyordum eserleri. Çalışmalar ona göre devam ediyordum. Tabi bunun e, dezavantajı şu, sizi zamanınızı çalmış oluyor ama şöyle bir de avantajı var mantık olarak. E, esere hani yabancı olduğunuz için, dışarıdan geldiğin bir eser olduğunu düşünün. Esere yabancı olduğunuz için esere aşina da olmuş oluyorsunuz. Neresinde ne yapmış falan. Böyle oturup e, dinlemek bazen insanı sıkabiliyor. Bu çalışma aşamasında esere de aşina olmuş oluyorsunuz. Nerelerde neler geçiyor, ne yapması gere- yapılması gerekiyor gibisinden fikirlerinizi oluşturabilirsiniz. Biz şimdi bunun eski halini alıyoruz. Yöntemimizin bir tanesi bu. Ayrıca Melodyne'la yapılan bir yöntem var ama o karma karışık bir durum oluşturuyor. Şuradaki tempoya rastgele bir sürü tempo oturtuyor. O da e, devamlı değişkenli olduğu için sağlıklı bir yürüyüş, aranje yürüyüşü yapamazsınız. Onu tavsiye etmiyorum. Tempo ile alakalı anlatacağım şeyler bunlar. Daha, daha doğrusu metronomla alakalı. Şu işlemimizi geri alalım biz. Eserimiz zaten yüz otuzdaydı. Onu yerine alıyoruz. yüz otuza geri getiriyoruz. Evet. Olayımız bu. İkinci farklı bir olayımız daha var. Ona da gireyim. Şimdi bu gelen eser. Neyse. Bu şekilde pilot yazmam lazım. Ama onunla uğraşmak istemiyorum. Zaten onu da sileceğim. Şu an duyduğumuzda da sileceğim. O yüzden pilot kaldırıyoruz. Evet. E, Studio One yedinin e, yeni bir özelliği daha Separate Stems diye geçiyor. Separate Stems. Bunu bastığımız zaman e, gelen pilot ses bu şekilde ritimli, baslı, şunu bunu enstrümanlı sesliyse bunları parçalarına ayırıyor. Evet, görelim. Şimdi parçalarını ayıracak ama burada şu vokal ses, yani insan sesi, ritimler, bas gitar ve diğerleri enstrümanlar, işte kemandı, bağlamaydı vesaire vesaire gibi ayıracak. Ama bana e, o gerekmiyor. Ama bazen e, basla e, insan sesini ya da diğer sesleri karıştırdığı için şu şekil ayırmak benim için yeterli olacaktır mantıken. Bu şekilde ayırmak bana yeterli olur. Ama bazen bazı sesleri basla e, diğer odur seslerin arasında karıştırdığı için eksik gelebiliyor. O yüzden ritimle e, şöyle hepsini ben ayıracağım, sonra işime gelmeyeni atacağım çöpe. Basalım bakalım, ayırsın şöyle.
Biraz zaman alacak. Burayı ben hızlandıracağım. Tabii ki. Evet arkadaşlar, ayırdık sesleri. Buradan dinleyelim. Şurada vokal varmış sadece. Şu seste.
Dertliyim.
Evet. Burada ritimlerimiz var. Sesler çok da hani kaliteli gelmiyor. Sonuç çok önemli değil benim için. Zaten benim amacım buradaki e, kullanmak niyetim buradaki pilotu alıp geri kalanı çöpe atıp pilot yazmayla uğraşmamak. Ritim bölümü böyle ayrılmış. Bu da bas gitar diyor. Bas gitar var mı içinde çok? Hmm.
Var sanki değil mi?
Yani bu da e, odur denen işte enstrümanların o. Bazen böyle işte ritimleri karıştırabiliyor içine. O sıkıntı oluyor ama önemli değil. Evet, şuradaki ikisini silelim. Bir e, eserin içerisinde herhangi bir waveform'u şöyle kestiğimizi düşünelim. Geri alırız, önemli değil. Şurayı duymak istemiyorum. Buradan atlasın diyorsak burayı seçiyoruz. Benim e, gönderdiğim klavye kısa yollarını almışsanız, indirmişseniz Shift M, yani Mersin'in M'si, Manisa'nın M'si, hangi şehri seçerse fark etmiyor. <laughs> İkisi de M. Bastık. Bastık. Onlar kaypalı durumda. Bunu da göstermiş olalım. Geri getir. Geri getirebiliyoruz. Evet. Eserde şu böyle bu boğukluğu, karmaşalığı ortadan kaldırmak için de pilotumuzun şöyle bir Radio F X diye bir efekt vardı. Onu açarsak, evet, beni rahatsız etmeyecek şekilde, aranjemi yapacak şekilde biraz da kısarım bunu. Ee, aranjemi yaparım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup destek verirseniz sevinirim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Osman abinin de kanalına destek verirseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Herkes kendine iyi, iyi baksın. Allah'a emanet olsun.
Aynen.